Merhaba arkadaşlar. dokuzuncu testteyiz. Asal sayılar. Birinci soru. Bir ve kendisinden başka bir doğal sayıya bölünemeyen, tam bölünmeyecek, birden büyük doğal sayılara asal sayı denir. Asal sayının tanımını yapmış. Buna göre rakamları birbirinden farklı iki basamaklı en küçük asal sayı kaçtır? İki basamaklı sayılar ondan başlıyor, devam ediyor. En küçük olduğu için buradan aramaya başlayacağız. Ama ona bakıyoruz, çift, asal olamaz. on bir asaldır ama diyor ki rakamları diyor farklı olsun diyor. O zaman on biri de almıyoruz. on ikiye baktığımız zaman çift, asal olamaz. on ikiden sonra gelen sayımız ne? on üç. on üç nedir? Asaldır ve rakamlar da birbirinden farklıdır. Çift olup da aynı zamanda asal olan sayı sadece, evet arkadaşlar, ikidir. Ve bu aynı zamanda ikinin özelliği en küçük asal sayıdır. Rakamları asal olan asal sayılara asalın asalı denir. Örneğin yetmiş üç sayı asalın asaldır. Çünkü neden? Rakamlarına bakıyoruz. yedi de asal, üç de asal. Demek ki yetmiş üç asalın asalıymış. Buna göre iki basamaklı en küçük asalın asalı kaçtır? Yine iki basamaklı sayılardan en küçük olup asal olacak ve rakamlarına baktığımız zaman onlar da asal olacak. Ondan başlayacağız, devam edeceğiz ama onla başladığı zaman rakamlarına bakıyorum. Hep onlar basamağındaki rakam bir olduğu için, bir de asal olmadığı için en küçük asal sayı neydi? iki idi. Demek ki onlara bakmama gerek yok. iki ile başlamam lazım. yirmi bir var. yirmi iki var. yirmi üç var. Devam ediyor. Şimdi yirmi bire baktığımız zaman iki asal ama burası bir olduğu için bir asal değil. yirmi bir zaten asal değil. yirmi ikiye baktığımız zaman iki ve iki rakamları aynı. İkisi de asal ama yirmi iki asal değil. Biz istiyoruz ki hem asal olsun hem de rakamları asal olsun. yirmi üçe baktığımız zaman rakamlarına bakıyorum. iki ve üç. iki de asal, üç de asal. yirmi üç nedir? O da bir ve kendisinden başka herhangi bir sayıya tam bölünemediği için yirmi üç de nedir? Asaldır arkadaşlar. A ve B birer doğal sayıdır olduğuna göre kaç farklı A virgül B ikilisi vardır? Burada A virgül B ikilisi bulduğumuz A değerlerini buraya yazıyoruz. Parantez arada virgül var iki sayıyı birbirinden ayırmak için. Bunlar ikili olmuş oluyor arkadaşlar. Ee, burada A ve B, şuraya dikkat edelim sorunun köküne. Ne diyor? Doğal sayıdır diyor. Normalde on yedi nedir? bir ve kendisinden başka bir tam böleni yoktur. O halde on yedi asaldır. on yedinin çarpanları ise sadece bir ve on yedi olarak gözüküyor. Yani biz bir ile on yediyi çarptığımızda on yedi olur. Eksilere bakacak olursak eksi bir ile eksi on yedi. Bunları da çarptığımız zaman olur. Bir de bunları yer değiştirirsek, çünkü A, B diye ayrı ayrı belirtmiş. Yani on yedi çarpı bir bu da on yedi olur. Veya eksi on yedi çarpı eksi bir bu da ne olur? on yedi olur. Ama biz burada Eksileri alamıyoruz. Neden? A ve B diyor birer doğal sayıdır diyor. Tam sayıdır deseydi bunları da alırdık ama doğal sayı dediği için sıfırdan başlayıp bir, iki, üç, dört devam eden sayılara bakacağız. Onlar da hangileri? bir ve on yedi. Eğer A bir, B on yedi olursa bir, on yedi şeklinde bir ikili oluşturmuş oluruz. A on yedi, B bir olursa da on yedi, bir şeklinde bir ikili oluşturmuş oluruz. Kaç tane oluşturabildik ancak? iki tane. A ve B doğal sayılardır olduğuna göre A artı B'nin toplamı kaçtır diyor. Yine sorunun köküne dikkat edelim. A ve B doğal sayılardır. O halde şimdi A eksi iki B artı dört içeri girme. Şurada bir sayı var, burada bir sayı var. Biraz önceki sorudaki gibi düşün. Bunların çarpımı on üç mü? Evet. O halde çarpımları on üç olan bir sayının e, çarpanları nedir? Ya birdir ya da on üçtür. Eksi olarak düşünecek olursak eksi bire eksi on üçtür. Bu ihtimalleri de için içine dahil edip A'nın ve B'nin doğal sayı olup olmadığına bakmamız icap eder. Zaten bozuluyorsa ikisinden bir tanesi bu ihtimalleri alamayız. Deneyelim. bir on üç, on üç bir, eksi bire eksi on üç, eksi on üçe eksi bir. Birinci çarpan nedir? A eksi ikidir. İkincisi nedir? İkincisi de B artı dörttür. Eğer bire on üç olursa, yani A eksi iki bir olursa A ne olur? Neyden ikiyi çıkarırsak bir olur? üçten ikiyi çıkarırsak bir olur. A üç olur. Peki ne ile dördü toplarsak on üç olur? B ne olur? Burada da dokuz olmuş olur. Doğal sayı mı? Evet, bu şartı sağlıyor. on üçe bir dediğimiz zaman neyden ikiyi çıkarırsak on üç olur? on beşten. Demek ki bu durumda A on beş olmuş oluyor. B ne oluyor? Bakın. Ne ile dördü topladığımız zaman bir olur? Demek ki dört zaten fazlaca var. Sonuç bire düştüğü zaman burada biraz borç var demektir. B ne oldu? Eksi üç oldu. Olmadı çünkü B de bir doğal sayıdır. Şu diğerlerine bakmaya gerek yok. Çünkü sonuçta burada ikisinden bir tanesi de ne gelecek arkadaşlar? Eksi gelmiş olacak. Yani A kesinlikle üç, B de dokuz olduğu için toplamlarını soruyor. on iki deyip devam ediyoruz. A doğal sayısını tam bölen P asal sayısı A'nın asal çarpanıdır. Buna göre iki yüz yirmi sayısının kaç farklı asal çarpanı vardır? Konu anlatımında bununla alakalı bayağı bir örnek çözmüştük. Ne diyorduk? Bölme işaretinin sadece şu kısmını kullanıyoruz. iki yüz yirmi bölü diyoruz. Bölmeye en küçük asal sayıdan yani ikiden başlıyoruz. ikiye bölünmezse üç olan asal sayıya bakıyoruz. üçten sonraki asal sayımız üçe bölünmezse beş, beşe bölünmezse yediye diye kontrol ederek devam ediyoruz. iki yüz yirmi ikiye bölünür. Böldüğümüz zaman nedir? yüz on. iki yüzü ikiye böldük yüz, yirmi ikiye böldük on, yüz on, yüz on. Tekrar ikiye böldük. yüzü ikiye böldük elli, onu ikiye böldük beş, elli ve beş, elli beş.
Tekrar ikiye bölmeye çalışıyorum ama ikiye bölünmez, sorun çift değil. üçe bölmeye çalışıyorum. ikiden sonraki asal sayımız üç olduğu için. Rakamların toplamı on yapıyor. E on üçün katı mı? Değil. O zaman üçe de bölünmüyor. üçten sonraki kontrol edeceğimiz sayı ne? beş. O halde beşe bölmeye çalışıyorum ki bölünüyor. Çünkü sonu ya sıfır ya beş olması lazım beşe bölünmesi için bir sayının. elli beşi beşe böldüğümüz zaman cevap nedir? on birdir. Şimdi on biri yine beşe bölmeye çalışıyorum. Bölünmüyor. beşten sonraki asal sayımız yedi. yediye de bölünmüyor. yediden sonraki asal sayımız nedir arkadaşlar? on birdir. on bire bölmeye çalışıyorum. Sonuç bir. bire ulaştım. Bitti. iki yüz yirmiyi çarpanlarına ayırmış oldum. iki çarpı iki çarpı beş çarpı on bir. iki tane ikinin yan yana yazılıp çarpılması iki üstü ikidir. Çarpı beş çarpı on bir. Buradaki iki, bir, iki. iki tane olduğunu temsil ediyor. Tabandaki iki de hangi sayı? iki sayısı. Bunu temsil ediyor. Yine konu anlatımında bunlara çok değindik. O videoyu da izlersiniz arkadaşlar. Ne diyor bize? iki yüz yirmi sayısının kaç farklı asal çarpanı vardır? Tabanlara bakıyorum. iki, beş ve on bir. Kaç tane asal, asal çarpanı var birbirinden farklı? iki, beş ve on bir. A, B ve C doğal sayılardır diyor. Olduğuna göre A artı B artı C toplamı nedir? Yukarıda yaptığımız gibi aynen iki yüz kırkı çarpanlarına ayırdıktan sonra üslü olarak yazdığımız zaman tabanları ikiymiş, üçmüş, beşmiş. Demek ki iki yüz kırk ikiye, üçe ve beşe bölünerek en sonda bire ulaşacağız. Ve üstlerine de ikiden kaç tane, üçten kaç tane ve beşten kaç tane bunları yazacağız arkadaşlar. iki yüz kırk bölü ikiye bölmeye başlıyorum ikiye bölerek. iki yüzü ikiye böldük yüz, kırkı ikiye böldük yirmi, yüz ve yirmi, yüz yirmi. ikiye böldük, yüzü ikiye böldük elli, yirmiyi ikiye böldük on, elli ve on, altmış. Tekrar ikiye bölüyorum otuz. Tekrar ikiye bölüyorum on beş. Tekrar ikiye bölemiyorum. ikiden sonraki asal sayımız ne? üç. üçe bölmeye çalışıyorum. üçe böldük beş. beşi üçe bölmeye çalışıyorum. Bölemiyorum. üçten sonraki asal sayımız beş. beşe böldüğüm zaman elhamdülillah bire ulaştık. O halde iki yüz kırkı biz nasıl yazacağız arkadaşlar? bir, iki, üç, dört. dört tane ikinin yan yana yazılıp çarpılmış hali iki üzeri dörttür. Bir tane üç var. üç üzeri gizli bir. Bir tane de beş var. beş üzeri gizli bir. O halde A dörde, B bire, C de bire tekabül ediyor. Bunların toplamını soruyor arkadaşlar. altı yapmış oluyor. Olduğuna göre A sayısının kaç farklı asal çarpanı vardır? Şimdi buradaki gibi vermemiş. Şöyle bakalım. Asal üstü falan falan, asal üstü falan falan vermemiş. O zaman biz burada büyük büyük verdiği sayıları da yine ilmek ilmek asal çarpanlarına ayırıp bunları üslü olarak yazmaya çalışacağız. yirmi dördü, doksanı ve yetmiş yediyi. yirmi dördü bir ayıralım bakalım. ikiye böldük on iki, ikiye böldük altı, ikiye böldük üç, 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 ikiye bölünmez. üçe bölüyorum bir. bire ulaştık, tamam. Demek ki yirmi dört bir, iki, üç. üç tane ikinin yan yana yazılıp çarpılmış hali çarpı bir tane üç var çarpı üç. yirmi dördü bu şekilde yazacağız. doksana bakalım. <clears throat> ikiye bölerek başlıyorum. kırk beş. kırk beşi ikiye bölemiyorum. Sonu tek. üçe bölmeye çalışalım. dört, beş daha dokuz. Rakamlar toplamı üçün katı yapıyor dokuz. O halde üçe bölünür diyorum. üçe bölmeye çalışıyorum. Sonuç on beş. Tekrar üçe bölmeye çalışıyorum. Sonuç beş. beş üçe bölünmüyor. üçten sonraki asal sayımız beş. O halde beşe bölmeye çalışıyorum. Sonuç bir. bire ulaştık. O halde doksanı da biz ikiden bir tane var. iki çarpı üçten iki tane var. üç üzeri iki çarpı beşten bir tane var. beş üzeri bir şeklinde yazıyor. Şunlar nedir? Gizli birdir. Peki yetmiş yediye bakalım. yetmiş yedi bölü ikiye bölmeye çalışıyorum. Bölünmüyor. Sonu tek. üçe bölmeye çalışıyorum. yedi yedi daha on dört. bir dört daha beş. beş üçün katı değil. üçe de bölünmüyor. beşe bölmeye çalışıyorum. Sonu sıfır da değil. beş de değil. beşe bölünmez. yediye bölmeye çalışıyorum. yetmiş yedi bölü yedi on bir olmuş olur. on bir de yediye bölmeye çalışıyorum. Olmuyor. O yediden sonraki gelen asal sayımıza bakıyoruz. on bire bölüyorum. bir. Ulaştık. Demek ki yetmiş yediyi de biz yedi çarpı on bir şeklinde yazabiliyoruz. doksanı bu şekilde, yirmi dördü de bu şekilde. O halde A sayısını asal çarpanlarına ayrılmış haliyle iki üzeri üç çarpı üç, yirmi dördün yerine, doksanın yerine iki çarpı üç üzeri iki çarpı beş, yetmiş yedinin yerine de yedi çarpı on bir şeklinde yazıyoruz. Bu şekilde bırakılmaz arkadaşlar. Bunu bir sade hale getirelim. Normalde bu sorunun çözümünde buna gerek yok ama kaç farklı asal çarpanları vardır diyor. Bu tabanlardaki sayılar hep nedir? Asaldır. Önce sorunun cevabını söyleyelim, ondan sonra bunu sade hale getirelim. Üslü işlemlerde de pratik yapmış oluruz. Hangileri bunlar birbirinden farklı? iki var, üç var, tekrar iki var yazmıştık. üç var yazmıştık, beş var farklı olarak, yedi var, on bir var. Kaç taneymiş? beş taneymiş. Bunu sade hale getirecek olursak A eşittir iki üzeri ikinin üstünde üç var. Burada ne var? Gizli bir var. Şu gizli bir de şununla yazalım. Gizli bir var. Başka tabanı iki olan var mı? Yok. Çarpma durumunda mı? Evet. Hepsi. Tamam. Tabanlar aynı olduğunda üstleri topluyoruz üslü sayılarda çarpım durumunda değil mi? iki üzeri üç, iki üzeri bir, üç bir daha dört, iki üzeri dört diye yazdık. üçe bakıyoruz. Burada da yine üçün üzerinde gizli bir tane bir var. Burada üçün üzerinde iki var. Tabanlar aynıysa üstleri topluyoruz. bir, iki daha üç. Bu da ne oldu? üç üzeri üç olmuş oldu. Farklı olarak ne var? beş var sırada. beşten başka yok. Üstünde bir var. yedi var. yediden başka yok. Üstünde gizli bir var. on bir var. on birden de başka yok. Üstünde gizli bir var. A'nın asal çarpanlarına ayrılmış en güzel şekli budur diyoruz. Devam ediyoruz arkadaşlar.
A ve B pozitif tam sayılardır olduğuna göre A artı B toplamının en küçük değeri kaçtır? Şimdi biz burada A artı B'nin en küçük olması için bunlar toplama durumunda ya. Biz A'yı da en küçük almaya çalışacağız. B'yi de en küçük almaya çalışacağız. O halde A'nın en küçük olması için A neye bağlı? Şuradaki sayıların sonucuna bağlı. Biz burayı da en küçük yapmaya çalışacağız. on ikiye elleyemeyiz, sabit bir sayı. O zaman biz B'yi olabildiğince küçük almamız gerekiyor. Şimdi A kare diyor. A kare yani herhangi bir sayı bunun karesini almış. on ikiyi çarpanlarına ayıralım arkadaşlar. Daha net göreceğiz. ikiye böldük altı. ikiye böldük üç. ikiye bölünmez. üçe böldük bir. O halde on ikiyi biz bir, iki. iki üzeri iki tane olduğu için iki. Çarp üçten bir tane var. üç üzeri bir. A üzeri iki. iki üzeri iki çarpı üç üzeri bir. Artık on ikinin yerine bunu yazıyorum. Çarpı B diyebilir miyim? Evet. Şimdi burası A kare olduğu için yani üst kare. Sonuçta kareli bir ifade olması için. Şuraya bakıyorum. Üst iki. Tamam. Burada bir sıkıntı yok. Yani biz şurayı öyle bir yazacağız ki falan falan bir şeyin karesi olsun. Burada nedir? A karedir. Yani kareler olmuş olsun ki A buranın içerisine eşit olmuş olsun diye uğraşacağız. Peki iki üzeri ikideki o iki bizim işimizi görüyor. Başka eksiğimiz ne? Şurada üç üzeri bir var. E bunun da iki olması lazım. Çarpma durumunda şu B'ye de üç üzeri bir şey bir şey dersek tabanlar aynı olduğu için üstleri toplamak durumunda kalır mıyız? Evet. Peki üstte ben üç verebilir miyim? Veya daha yüksek söyleyeyim arkadaşlar. on bir verebilir miyim? Veririm esasında. Ama biz en küçük olmasını istediğimiz için B'nin daha küçük sayılardan başlamamız gerekiyor. Yani on bir verdiğimiz zaman iki üzeri iki çarpı üç üzeri burada bir var, burada on bir var. Topladığımız zaman on iki olur mu? Olur. Biz ne dedik? Buranın kareli bir şey olması lazım şuranın. Bunun için de iki üzeri iki çarpı üç üzeri şurada on iki altı çarpı iki diye yazıyorum. Üstün üstü durumundaki sayılar çarpılarak yazılıyordu ya. Ben de çarpım durumunda yazayım ki üstün üstü olarak yazabileyim. Bunu da iki üzeri iki çarpı bu da nedir? üç üzeri altı üzeri ikidir. Bakın üstün üstü çarpılmış hale getirdim. Onu da bu şekilde yazdım. Ve üç üzeri altı artık ne olursa olsun veya iki ne olursa olsun üst iki üst iki. Bu da içeri dağılmış şekilde bunun da üstünde iki var. Bunun da üstünde iki var. Bunu da düzenlediğimiz zaman içeride tek bir sayı şeklinde yazıp arada çarpma olduğunu unutmayalım. Üstüne ikiyi yazdığım zaman a kare eşittir bilmem neyin karesi diyebiliyorum. Ama biz burada dediğimiz gibi B'yi olabildiğince küçük seçeceğiz ki A da küçük çıksın ve bunların toplamı da küçük çıksın. O halde Üst iki olduğu için demek ki üstleri çift olarak arıyorum. Burada üç üzeri bir, B'yi de üç üzeri sıfır seçsek bir sıfır daha bir olur. Olmaz. bir seçersek eğer bir bir daha iki olmuş olur. O halde A üzeri iki eşittir iki üzeri iki çarpı üç üzeri bir çarpı üç üzeri bir, tabanlar aynı. Üstleri topluyorum. Burası da üç üzeri iki yapar. Ve şuradaki ifadeye dikkat edin. Şu B'ye üç üzeri bir demiş olduk. Şunu unutmayalım. Buradaki ifadeyi tek bir parantezde yazacak olursak bakın. Şu ikiler aynı ya. Bu parantezden gelip de dağılmış şekilde değil mi? O halde şurada iki çarpı üç vardır diyebiliriz arkadaşlar. Dolayısıyla A kare eşittir. Neyin karesi? iki kere üç altı. altının karesiymiş. O zaman A'nın karesi altının karesi ise cümlemin içinde A'yı görüyoruz. A'nın karesi altının karesi ise o halde A'nın ne olduğunu söylüyoruz arkadaşlar. altı olduğunu söylüyoruz. Eksi altı olsa da eksi altının karesi de otuz altı, altının karesi de olur ama A bir pozitif tam sayı olduğu için arkadaşlar eksi altıyı almayız. A'yı altı, B'yi de üç aldığımızda bunların toplamı en küçük dokuz olmuş olarak karşımıza çıkıyor. A ve B pozitif tam sayılardır. A üzeri üç eşittir on sekiz çarpı B olduğuna göre A artı B'nin en küçük değeri. He, şimdi buranın en küçük olması için biz yine B'yi de en küçük, A'yı da en küçük seçecek miyiz? Evet. Dikkat edin. Biraz önceki soruda üst iki idi. Ben de buranın üstünü iki yapmaya çalıştım. iki yaparken de üzeri dört falan da gelse olurdu ama biz en küçük olmasını istediğimiz için iki yapmaya çalıştık. Şimdi on sekiz çarpı B. O zaman biz bunları da çarpanlarına ayırdığımız zaman buraya eşittir falan falan üzeri üç yapmaya çalışacağız. Çünkü burası da nedir? üçtür. O halde önce neyden başlıyorum? B'nin yanındaki sayının çarpanlara ayrılmasıyla başlıyorum. Yani on sekizin. on sekizi ikiye böldük dokuz. ikiye bölemeyiz. üçe böldük üç. Tekrar üçe böldük bir olmuş oldu. O halde A küp eşittir on sekiz nedir? iki çarpı üçten iki tane. üç üzeri iki çarpı B. Şimdi üstleri üç yapmaya çalışacağım. Ve burada tabanlarda iki tane farklı sayılar var. Şu sayının üstünde iki var. Buna bir lazım. Buna şöyle eklenecek bir tane bir lazım. Bu sayının üstünde de ne var? Gizli bir tane bir var. Bunun da üstüne eklenecek iki lazım ki bir artı iki üç, iki artı bir üç. Buna ulaşmaya çalışıyoruz. O halde dikkat. ikinin üstüne iki lazımsa kalemimizi değiştirelim.
B'ye biz içerisinde iki üzeri iki olsa işimizi görür mü? Evet. Bunun üstünde iki var. Burada da bir var. Topladığımız zaman iki üzeri üç diye yazarız. Çarpı. Çarpma durumunda hep topluyorduk ya. Çarpı diye devam ediyoruz ondan dolayı. Burada üstünde iki var. bir lazımdı. Taban kaç? üç. O zaman üç üzeri bir de lazım mı B'nin içinde? Evet. Biz en küçük ihtimalleri sorguluyoruz unutmadan. O halde diyorum ki A üzeri üç eşittir iki üzeri bir çarpı üç üzeri iki çarpı B de bu olursa işimiz görülür diyoruz. Eşittir. Tabanları aynı olanlar çarpma işleminde üstleri toplanarak yazılır arkadaşlar. O halde iki üzeri bunun üstüne bir var, bununkinde iki var. iki üzeri üç şeklinde yazdık. Çarpı. Başka tabanı aynı olan ne var? üç var. üç üzeri bunun üstüne iki, bunun üstüne bir topladık, üç yazdık. Ve bu bizi yine paranteze almaya götürdü. Ortak paranteze, ortak üst parantezinde diye düşünün. A üzeri üç eşittir iki çarpı üç üzeri üçtü aslında bu. Şu üç içeri dağılmış, ondan sonra bu hale gelmiş diye görüyoruz. Demek ki A üzeri üç eşittir iki çarpı üç üzeri üç. Neyin üçüncü kuvveti? altının üçüncü kuvvetine eşittir. Yine cümlemin içinde A'nın ne olduğu gözüküyor. iki çarpı üçten altı olduğu gözüküyor. B'ye ne demiştik? B'yi belirlemiştik. Bakınız B'de de burada B. iki üzeri iki çarpı üç. iki üzeri iki dediğimiz dört. Çarpı bir de üç var. dört kere üç on iki. Şurada iki üzeri ikiyi dört derken iki kere iki demedim. iki tane iki yan yana yazıp çarptığımız için dört dedik. Yani iki üzeri üç nedir? altı değildir. Neden? iki ile üç çarpmayız. üç tane ikiyi yan yana yazıp çarparız. Bu anlattığımın aşağıdakilerle alakası yok. Üslü sayılara değinmiş olduk. Neyse. Ee, B'de on iki dedik. A'da altı dedik. Bize toplamlarını soruyor. altı ve on iki bizi on sekize götürüyor arkadaşlar. İki basamaklı A B asal sayısı için B A asal sayısı, B A sayısı da asal ise A B sayısına simetrik asal denir. Rakamları birbirinden farklı X Y iki basamaklı sayısı simetrik asal olduğuna göre X Y artı Y X en az kaç olabilir? Şimdi bizim burada bunlar simetrik olduğu için X, Y, Y, X birbirine ters çevriliyor. Yani şurada baktığımız zaman sayının sonu çift olmaması gerekir. Sayının sonu çift olmaması gerekir. Çünkü çift olursa ikiye bölünür. Bir ve kendisinden başka bir tane böleni olmuş olur. Bu da asal olmaktan çıkar arkadaşlar. O halde bizim seçeceğimiz X ve Y'ler ne olacak hep? Tek olmak zorunda.
Peki bakalım. Ee, on, on küsürden başlayalım. İki basamaklı en az kaçtır diyor ya. Biz rakamları da diyor birbirinden farklı diyor. O zaman on bir almıyoruz. on iki, on üç, on üç asaldır. Ters çevirdiğimiz zaman otuz bir, bu da asaldır. Ve bunlar nedir arkadaşlar? E, X de asal olduğu için tanıma göre simetrik asaldır. A B asalsa diyor, B A sayısı da asalsa A B, B A. O zaman bunların ikisi de asal olduğuna göre simetrik asaldır diyor. En az topladığımız zaman ne yapıyor? on ve üç, otuz ve bir, on, otuz, kırk, üç, bir, dört, kırk dört, kırk dört olmuş olur arkadaşlar. Demek ki kırk dört olabilir diyoruz. Aralarındaki fark iki olan asal sayı ikililerine ikiz asallar denir. Aralarındaki fark iki olan asal sayı ikililerine. Örnek olarak diyor on bir ve on üç. Aralarındaki fark nedir? ikidir. on bir de asaldır, on üç de asaldır. Bunlar neymiş? İkiz asallarmış. P ve R ikiz asallar olmak üzere P artı R seksen dört ise P'nin rakamları toplamı en çok kaç olur? Şimdi bize şurada bir ipucu veriyor. Aralarındaki, aralarındaki fark ikidir diyor. O halde burada iki tane bilinmeyen var mı? Var. Ve şuna kullanarak biz bunu bir bilinmeyene düşürebilir miyiz? Evet. Yani on birin üstüne iki eklediğimiz zaman on üç oluyor ve ikisi de asal. Tamam. O zaman bunların toplamı buradaki gibi düşün. O zaman biz P küçük R büyük olsa, şimdi şöyle heh, P R'den küçük olsa ve aralarındaki fark iki olduğu için R'yi biz P'nin iki fazlası diye yazar mıyız? Evet. O zaman bu ihtimale göre denklemi bir çözelim. P yerine yine P yazıyorum. R'yi P cinsinden yazdığım için artık R yazmıyorum. R yerine P artı iki yazıyorum. Bakın denklem, bakın denklem tek bir bilinmeyene düştü. O zaman bu P, P çok rahat bulunur. Harfleri kendi arasında topluyorum. P, P daha iki P. Toplama durumdaki iki bu tarafa çıkarma olarak geçti. seksen dört eksi ikiden seksen iki olmuş oldu. iki tane P, arada hiçbir şey yoksa çarpma vardır dedik. Çarpma durumdaki iki diğer tarafa bölüm olarak geçer mi? Geçer. P eşittir seksen iki bölü ikiden ne oldu? kırk bir olmuş oldu. P kırk bir ise R'de iki fazlasıydı. R'de ne olur? kırk üç olmuş olur. Bakın kırk bir de asal, kırk üç de nedir? Asaldır arkadaşlar. Bize diyor ki P'nin rakamları toplamının en çok kaç olabilir? Şimdi tam tersini düşünürsek. Şimdi böyle olduğunda P'nin rakamları toplamı dört, bir daha beş olur. Değil mi? Şıklarda bile yok. Hata mı var? Yok. Biz P'yi büyük, R'yi küçük düşünürsek. Yine şuradaki işlemleri yapmaya gerek yok.
Yani biz P'ye şöyle deyip de P R'den büyükse buraya R diyelim. O zaman bu da R artı iki olur. Yine yerine yazalım. R artı iki artı R eşittir seksen dört. Oradan R'yi bulalım, P'yi bulalım demeye gerek yok. O zaman R kırk üç olduğunda P kırk bir ise yer değiştirelim. Diyelim ki P kırk üç olsun, R de kırk bir olsun. Yani şunun tam tersini düşünmüş olduk. Şurayı düşündük. O halde bunların toplamı ne oluyor arkadaşlar? P'nin rakamlar toplamı dört ve üç yedi olmuş oluyor arkadaşlar. on ikinci soruya bakalım. X ve Y birbirinden farklı pozitif tam sayılar olmak üzere P asal sayısı P eşittir x kare artı y kare oluyorsa P asal sayısına kareli asal denir. Bunların hepsinin tanımlarını bilmek zorunda değilsiniz. Zaten ne yapıyor soruda? Soruyu çözmeden önce tanımı veriyor. Bir de anlamadıysak daha kolay anlaşılsın diye bir de örnek veriyor. Yani nasıl olur diyor bu. P diyor asal olsun. Mesela diyor P on yedi olursa on yediyi ben birin karesiyle dördün karesini toplayarak yazabiliyorsam diyor on yedi sayısı diyor bir kareli asaldır diyor. Ama şuradaki kareler içindeki tabandaki sayıların asal olmasına gerek yok. Dolayısıyla deneyerek on birin, kırk birin ve elli üçün asal olup olmadıklarını inceleyelim arkadaşlar. on bir. birin karesi desek diğer tarafa on kalıyor. on neyin karesi? Kök onun karesi. Buralara hiç girmiyoruz. Olmadı. ikinin karesiyle toplamaya başlasak ikinin karesi artı ikinin karesi dört yaptı. Geriye ne kaldı on birden çıkardığımız zaman? yedi kalmış oldu. yedi neyin karesi? Bir şeyin karesi değil. Yine tam sayılardan, pozitif tam sayılardan bakıyoruz. Ee, üç desek üçün karesi dokuz. on birden çıkardığımız zaman iki kalıyor. Yine olmadı. dört desek zaten hiç olmuyor. Demek ki on bir neymiş? Kareli asal değilmiş. kırk bire bakıyoruz arkadaşlar. birin karesi desek birin karesi bir. kırk birden çıkardığımız zaman kırk. kırk bir şeyin karesi değil. ikinin karesi desek dört yapar. kırk birden çıkardığımız zaman otuz yedi. otuz yedi de bir şeyin karesi değil. üçün karesi desek üçün karesi dokuz yapar. kırk birden çıkardığımız zaman ne olur? bir çıkardık. sekiz daha çıkaracağız. otuz iki. otuz iki de bir şeyin karesi değil. dört desek dördün karesi on altı yapar. kırk birden çıkardığımız zaman ne kalır geriye? yirmi beş kalmış olur. yirmi beş neyin karesi? yirmi beşte bir şeyin karesi diye yazabiliyor muyuz? Evet. Aha oldu bakın. dördün karesi on altı. beşin karesi yirmi beş. Topladığımız zaman kırk bir yaptı. kırk bir asal mı? Asal. Ve herhangi iki tane pozitif, herhangi değil de dört ve beş pozitif tam sayıların karelerini toplayarak yazabiliyor muyuz? Yazabiliyoruz. O zaman kırk bir de nedir? Kareli asaldır arkadaşlar.
elli üç incelemeye çalışalım. birin karesi bir, elli üçten çıkardığımız zaman elli iki. elli iki bir şeyin karesi değil. ikinin karesi dört. elli üçten dördü çıkardığımız zaman ne kalıyor? kırk dokuz. kırk dokuzu bir şeyin karesi diye yazabiliyor muyuz? Evet. Neyin karesi? yedinin karesi. Bakın elli üç asal mı? Asal. Bir şeyin karesiyle bir şeyin karesini toplayarak yazabildim mi iki ve yedinin? Evet. O zaman elli üç de nedir? Kareli asaldır arkadaşlar.